Drone. Giyeyim de. Yani drone bizi ne hale getirdin ya. Baksana ya. Halimize bak ya. Diğerindeydi galiba. Evet. Elimde kocaman çubuk. İnce bir çizgide giriyorum. Hah. Geldim. Alacağım seni. Aldım. Aldım. Lan Duran. Şunu bir yıkayalım ha. Zaten o kadar çamurda durdun. Çalışıyor mu? İnanmayacağınız ama drone çalışıyor abi. Ve üç tane pervanesi de aktif şekilde, sadece şu çalışmıyor. O da iyi yıkanmadığı için tık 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 ediyor. Gene de iade edeceğim ama tabii. Ama görüntüleri kurtardım. Şimdi ekliyorum düşme.